Hamster Kombat claim işlemleri artık nihayet sonlandırıldı. Bundan tam olarak 4 gün sonrasında artık Hamster tokenlarımızı alım ve satım işlemlerimizi kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyor olacağız. Bu video özelinde de Hamster Kombat 1. sezon, yani şu anki olan airdrop'tan tahmin olarak ne kadar para kazanabileceğiz ve bu token'ın ne kadar bir fiyattan listelenebileceğini, ikinci sezondaki ikinci bir airdrop'ta tahmin olarak neler olabileceğimizi, bunu uğraşmamıza değecek mi, değmeyecek mi ve bu son birkaç gündür gündemde olan banlama olayları ile ilgili konuşuyor olacağız arkadaşlar. Gelin hızlı bir şekilde videomuza geçelim ve tüm bu detayları hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk olarak ben bu banlama olayları ile ilgili konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Hamster Kombat projesi bizlere vakti zamanında şunu söylemişti. Ben de zaten bunun videosunu sizlere sunmuştum. Hamster Kombat bize dedi ki hile kötüdür. Hile yapıyorsan da bundan sonra devam etme gibi bir şey söyledi. Aslında bu kısımda Hamster Kombat hile yapanlara tekrardan hile yaparcasına bir şey sundu ve bunu ben çok da etik doğru da bulmuyorum açıkçası. Hile yapanlara sen kardeşim devam et, ben senin üstünden hala bir miktar para kazanayım, onları da başkasına dağıtayım, cebimden daha az para çıksın gibi bir şey yaptı. Yanlışa yanlışla cevap vermenin ben doğru olduğunu düşünmüyorum ve Hamster Kombat'ı da bu konuda açıkçası desteklemiyorum. Zaten herhangi bir işbirliğim vesaire sponsorluğum olmadığını biliyorsunuz. Sadece sizlerin isteği üzerine bu videoları çekiyorum. Hamster Kombat projesine baktığımız zaman ek olarak forum sitelerinde şunları da sıkça görmeye başladım. Ben hile yapmadım ama hesabım kapatıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir konu var. Eğer ki hile yapmadığına eminsen sesini bir şekilde duyurmaya çalışmanı tavsiye ederim. Mail olur, başka bir şey olur, mutlaka kendine bir şekilde sesini duyurmaya çalış. Çünkü bak bu projenin ilk airdrop'u %60'lık bir şekilde çıkacak. Ve bu %60'lık kısmı ikinci sezonda bile yok. İkinci sezonda ne kadar aslında az bir kazanç elde edebileceğini tahmin olarak görebilirsin. %60'lık bir kısım gerçekten büyük bir airdrop olacağı anlamına geliyor. Çünkü bunu da şu an yapmak zorunda. Çünkü eğer ki iyi bir fiyattan çıkmazsa, insanları tatmin edecek bir fiyat dağıtımı yapmazsa bunun ne ikinci sezonu gelir ne de Binance borsasında ya da diğer borsalarda listelenmeye devam edebilir. Herkes zaten çok yüksek ihtimalle listelenecek. Ya ben zaten hızlı bir para kazandım, çok da uğraşmadan bir para kazandım mantığıyla baktığı için direkt olarak listelendiği anda birçok kişi zaten tokenlarını satabiliyor. Bu listelenen projelere ilk olarak baktığımız zaman grafikleri çok da pozitif gitmez. Bir satış baskısı yediği için.
O yüzden Hamster Kombat'la mutlaka bir şekilde iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir şekilde suçsuz ve günahsız olanlara. 4 gün sonrasında bu proje listelenecek. Binance borsasında listelenecek. Ek olarak BNB ve FTUSD stake ederek arkadaşlar kazancınızı çok daha fazla yüksek seviyelere çıkartabilirsiniz. Mutlaka bir Binance hesabı oluşturup örneğin OKX'e de claim ettiyseniz ya da başka bir borsaya da claim ettiyseniz Binance'in bu Launch Pool kısmına da bir bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel paralar kazanılıyor biliyor burada. Mutlaka bu Launch Pool'a da bir bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu projeden tahmini olarak ne kadar bir para kazanacağız? Şimdi tahmini olarak bir fiyat belirleyebilmemiz için bizlere piyasa değeri ve arzını bilmemiz gerekli. Fiyata ulaşabilmemiz için piyasa değerini ve arzını böldüğümüz zaman bir sonuç elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu Hamster'ın piyasa değerini çok bilmediğimiz için Notcoin örneğinden gidebiliriz. Ben zaten ortalama olarak bir hesap yaptım. Şimdi bunu size de göstermek istiyorum hatta. Şimdi ilk olarak ben tahmini Hamster Kombat'ın projesinin piyasa değerini tahmini olarak bu kısma giriyorum arkadaşlar. Bir de bu kısımda görmüş olduğumuz arzını da bu kısımda ben hızlı bir şekilde bölerek tahmini olarak sizlere bir fiyat sunabilirim arkadaşlar. Tabii ki de bu piyasanın koşullarına her türlü şeyle etkilenebilecek bir değerler olduğu için kesin bu fiyatlardan çıkacak gözüyle bakmanızı tavsiye etmem. Yanlış bir şey yaptım bu arada, 0.09 olması lazım. Video öncesinde de hesaplamıştım. Buradan bir tanesinde daha fazla 0 koymuş olabilirim arkadaşlar. Tahmini olarak bu token'ın çıkacağı fiyat ortalama olarak 0.093 seviyelerinde. Genel olarak fiyatı bu yönde bekliyorum. Bir de sizlere bu ikinci sezon hakkında ikinci sezonun nasıl gittiğine dair bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen Hamster Kombat botumu da açıp sizlere bu detayları da hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Ekran kaydımızı da başlatalım hızlı bir şekilde. Şimdi Hamster Kombat'ı gördüğünüz gibi birinci sezon bitti. Sonuçlar hesaplanıyor. Şimdi ikinci sezona geldik. Ne var ne yok, kaç token, bunları bir okeyleyelim. Başka ne var? Bunları zaten hızlı bir şekilde geçelim. Hatta çarpıya basalım. Burada kalbe tıklayabiliyoruz. Diğer eski oyunla benzer olduğunu görebiliyorsunuz. Sadece burada aslında biraz daha elmas olarak düşünebilirsiniz. Bu oyunu da elmas üzerine kurmuşlar. Tekrardan yine birçok oyun var. Birçok aslında mini game var. Puzzle hala devam ediyor. Ekstradan bir oyun daha gelmiş. Bu video içerisinde tabii ki de oynamayacağım. Ancak vaktinizi de almak istemiyorum. Bir ufak göstermiş olalım. Bunları tekrardan sizler de ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Level kasabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı tekrardan davet edebiliyorsunuz kazancınızı yükseltmek için. Görevler kısmında yüksek ihtimalle bu kısımda her gün bizlere bir adet tahmini olarak düşüneceğim.
Bu elmastan verecektir YouTube videoları sayesinde. Açıkçası şahsi düşüncem Hamster Kombat'ta eğer ki ikinci sezonu kasacaksanız arkadaşlar şu an tabii ki de bir bakabilirsiniz. Hoşunuza gidiyorsa devam edebilirsiniz. Ancak birinci sezonda ortalama bir fiyat kazanın. Eğer bu fiyat sizi tatmin ederse destekleyebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Ancak çok da tatmin etmeyen bir fiyatla karşılaşırsanız onun yerine daha farklı projelere gidebilirsiniz. Örneğin Binance borsasının şu anda bir botu bulunuyor, Moonbix. Onu deneyebilirsiniz. OKEx'in başka bir botu var. Birçok aslında alternatif olduğu için bu alternatifi sizlerin değerlendirmesi gerekli. Abi buradan paracı yoksa da diğerine gidip ben yine bir şekilde para kazanabilirim demeniz gerekli. Ek olarak Telegram kanalımda da paylaştığım çok güzel kazançlı bir etkinlik var. Yeni kullanıcılar, eski kullanıcılar çok güzel, çok güzel kazançlar elde edebiliyor arkadaşlar. Kayıt linkinden olmanız zorunlu. Bu videonun altındaki açıklamalar kısmında kayıt linki bulunuyor. Etkinlik detaylarında gerçekten çok güzel şeyler var. Mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum sizlere. iPhone 16 Pro Max'ler, Tesla'lar, birçok ödüller havada uçuyor. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Binance TR hesabınız yoksa da bu videonun altındaki açıklamalar kısmında bulunuyor. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerimizin enerjisi, motivasyonu, yakıtı da doğal olarak sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.